Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir de şimdi size kamplardan bahsetmek istiyorum. Kamplar nasıl olmalı veya benim kamp dediğim şey nasıl olmalı, bundan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, kamp dediğimiz olay 3 ile 5 gün arasında değişebilen günleri, boş günleri. İçine sadece rutinlerimizi koyuyoruz. Gerisi boş. Rutinlerimiz ne? Artık konularımız bitti. Bir tane matematik testi, bir tane Türkçe paragraf koyabilirsiniz. Veya bir tane Türkçe matematik branş denemesi koyabilirsiniz. Kampımızın geri kalanı boş. Bize ait. Burada ne kampıysa bu kamp, tarih kampıysa tarih, coğrafya kampıysa coğrafya. Bir tane boş test kitabı alacağız önümüze. Tekrar içeriğimiz her neyse onu alıyoruz önümüze. Ve göz takibi yaparak hızlı hızlı, artık çünkü siz tekrarlarınızı yapa yapa geldiniz buraya zaten, günlük ve haftalık tekrarları yaparak geldiğiniz için artık tekrar nasıl yapılır bunu öğrenerek geliyorsunuz. Kamp çünkü 2 ayda bir yapılan bir şey. Hani her ay yıpratıcı olabilir sizin için. Aldık önümüzü tekrar içeriğimizi, göz takibi yaparak hızlı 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 okumalarımızı yaptık. Diyelim ki kitabı ikiye böldük veya günü ikiye böldük. Günü ikiye böldük derken şunu kastediyorum. Ben bir gün içerisinde eğer 3 saat çalışabiliyorsam bu 3 saatin 1,5 saatinde okuma yapıyorum. 1,5 saatin test çözümü yapıyorum. Ve bu okumalar detaylı okumalar değil. Hızlı göz takibi yaparak tekrar bazında okumalar olmuş olacak. Yani zamanınızı tamamını ona vererek değil. Geçmişi hatırlatmaya çalışacaksınız beyninize. Siz çünkü sürekli detaylı okuma yaparsanız beyin çok dağılacak. Amacımız bu değil. Amacımız detaylara hakim olmak. Bunu hızlı hızlı çağrışımda bulunduracak şekilde beynimize çağırmak. O yüzden çok fazla yavaş yavaş okuma yapmanızı istemiyorum bu süreçte. Hızlı göz tekrarlarımızı yaptık, takiplerimizi yaptık. 1,5 saat boyunca kitap okumayı yaptık. 3 saat çalıştığımızı varsayıyorum, çalışabildiğimizi varsayıyorum. Diğer 1,5 saatte sarmal çözüş yöntemi. Şimdi bundan bahsedeceğim. Sarmal çözüş yöntemi şu arkadaşlar. Şimdi bir tane test kitabı var elimizde, tertemiz, kalbimiz kadar. Şimdi birinci üniteyi açtık, birinci testi çözdük. İkinci üniteyi açtık, birinci testi çözdük. Üçüncüyü açtık, birinci testi çözdük. Tüm ünitelerin ilk testlerini bitirdik. Sonra tekrar başa dönüyoruz. Birinci ünite, ikinci testi çözüyoruz. İkinci ünite, ikinci testi çözüyoruz. Bu şekilde hızlı hızlı bir şekilde, zaten tarih, coğrafya çözmeye başladığınız zaman anlayacaksınız. Test kitapları çok hızlı biter. Çünkü biliyorsan yapıyorsun, bilmiyorsan yapamıyorsun. Bu şekilde kamp boyunca bu kitabı bitirmeyi hedefliyoruz kendimize.
Sarmal çözüş yöntemi bu olmuş oluyor. Peki kampın ve bu sarmal çözüş yönteminin bize kazandırdığı şey ne? Hani ben bahsetmiştim de diğer videoda biz klasörler oluşturuyorduk bu tekrarlarımızı yaparken ve klasörlerin içerisine ekstra bilgiler koyuyorduk her tekrarımızda. Daha temelli bir bilgi birikimi oluşturuyorduk ya. Sarmal çözüş yöntemi de şunu sağlıyor. Arkamda kitaplar görüyorsunuz değil mi? Ben ilk başta diyorum ki şu kitap neyden bahsediyordu hatırlamıyorum ki acaba ne anlatıyordu diyorum. Ondan sonra tekrarlarımızı yapa yapa artık şunu diyoruz. Aa, o klasörün içerisine ben bunları bunları koymuştum. Bunları bunlar vardı bunun içerisinde. Sarmal çözerken de bir bilgi size geliyor ya. Evet, beyin şunu yapıyor. Eli hemen o kitaba gidiyor, o kitabı alıyor, içine bakıyor. Aa evet bunlar bunlar vardı. O klasörü açıyor, bunlar bunlar vardı diyor. Size bilgiyi sunuyor. Ve siz aynı ünitede 5 test arka arkaya maruz kalmayıp diğer ünitelere geçtiğiniz için beyin bir üniteden diğer üniteye geçmeyi öğreniyor. Hızlı bir geçiş yapmayı öğreniyor ve bu sınavda size kolaylık sağlamış oluyor. Nasıl sınavda kolaylık sağlıyor? Siz sınavda şunu diyebiliyor musunuz? İlk 3 soru keşke, ilk 10 soru keşke hep aynı üniteden çıksaydı demiyorsunuz. Çünkü hep farklı ünitelerden size sorular geliyor ve karışık bir şekilde ilerliyor. O yüzden siz sarmal çözerek klasörleri hızlı açıp hızlı bakmayı öğretiyorsunuz beyninize ve bu da size sınavda çok büyük bir artı sağlayacak. Bu tabii ki dünyanın sırrı değil. Birçok arkadaşımız biliyor ve tavsiye ediyor. Sadece birçok arkadaşımız sormuş. Sarmal çözüş yöntemi ne oluyor diye açıklamak istedim burada kısaca. Ve beynimize faydasını da açıklamak istedim. Bu şekilde kamptan birazcık az detaylı bahsedebildim galiba. İsterseniz detaylandırarak başka bir videoda tekrardan konuşuruz zaten. Zamanım az olduğu için çok uzun videolar çekemiyorum, kusura bakmayın. Esra'nın 25. saatinden son sözlerimi söylüyorum. Ben yine buralarda olacağım. Görüşmek üzere, hoşçakalın.